Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fortnite modu tanıtacağım, hazır değil. Fortnite fanları bana yazabilir, ben ise onu yaparım. Hemen moda geçelim. Buradaki şaltere basarak otobüse ışınlanabiliriz. Elitra'yı alacağız. Ama ben almayacağım çünkü yaratıcı modundayım. Hemen atlayalım. Otobüse elimden geleni kadar yaptım, idare edin. Ama ben otobüsü geliştirmeyeceğim, sadece değiştiririm. İlk sandık ben göstermişim ama keseceğim. Burada niye blok var derseniz söyleyeyim, bazı sandıklarda anahtar saklı, onları alarak bu bloka yerleştirebilirsiniz, sadece orası olur. Örneğin bakın. Olmuyor ama oraya yerleştirerek hazineyi alabilirsiniz. Burada bazı yerler var, kazmayla kırıp alın. Yıkılmış yerde hazine var. Kaza yapmış otobüs var, bu ayrıntı için bunu boş geçin. Antik kalıntı var. Hemen blokumuzu yerleştirelim. Son yer burası. Evet arkadaşlar, ilk bölüm bu kadardı. Eğer yüklemeyi öğrenirsem ve buraya fazla yapı yaparsam ortaya eğlenceli bir rekabet çıkar, yorumlarınızı bekliyorum. Benden de bu kadar, iyi seyirler, destek için abone olmayı unutmayın.